Bir kadının bağımlı ilişkisi biter bitmez ona bir anda bir aydınlanma gelir. Acilen kendine temel bir istikrar sağlaması gerektiğini fark eder ve bunun için becerilere, bilgiye ihtiyaç vardır. Dayanacak bir şeyin olması için yeni bir şeyler öğrenmek gerekir. Ve burada önemli bir soru ortaya çıkıyor. Neden bu ancak ayrılıktan sonra apaçık hale geliyor? Neden ilişkideyken kendi kendini gerçekleştirme, finansal büyüme, bağımsızlık bu kadar kolay erteleniyor? Ve aslında bu bir krizle ilgili değil, yetişkin bir bakış açısıyla ilgili. Gelişim, beceriler, yeni bir meslek edinmek. Bunlar bir erkekten ayrılma ihtimaline karşı bir B planı değildir. Bunlar bir kadının her zaman sahip olması gereken temeldir. İlişkisi olsun ya da olmasın. Çünkü tam da bu hem ilişkide hem de yalnızken huzur, seçim ve içsel bir dayanak sağlar. Eğer psikoloji hakkında hiçbir şey bilmiyorsan, o zaman sana her konuda kesinlikle yardımcı olmaya hazırım. Hangi becerinin şu anda istikrarlı bir gelir getirdiğini bilmiyorsan, sana bunu birkaç gün içinde öğreteceğim. Ve böylece kendi ayaklarının üzerine duran bağımsız bir kadın olacaksın.